Bugünkü ÖSYM sorar videomuzda konumuz bölünebilme kuralları. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. 3 basamaklı 7 4A sayısının 3'e bölümünden kalan 2'dir. 3'e bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olacaktı. Kalan 2 ise de rakamları toplamının 3'e bölümünden kalan 2 olması lazım. O zaman 7 artı 4 11 artı A'yı da eklediğimiz zaman bu sonuç 3'e bölümünden 2 kalanını vermesi lazım. Zaten 11'i 3'e böldüğümüz zaman bakın 2 kalanını veriyor. Demek ki A'ya ne verebilirim? O zaman bu durumda A 0 olabilir. 0'ı bulduktan sonra 3'e bölünme kuralından bahsettiğimiz için 3'e 3'e eklersek de sonuçları bulmuş oluruz. Yani A'ya 0, 3, 6 ve 9 verebilirim. Burada sizin biraz yavaş yaptığınız şey şu. İşte 2 oluyor. A'ya 0 verebilirim. Evet. Sonra 3'e bölümünden kalan 5 olması lazım. O zaman 2'ye 3 eklemem lazım. Yani A 3 olması lazım. Bu düşünceyi yaptığınız zaman biraz zorlanıyorsunuz. Çünkü kafanız karışıyor ondan sonra. Çünkü durmadan 3'e bölümünden 2 kalan veren hangi sayı bulup oradan 2'yi çıkarıp A'yı bulmaya çalışıyorsunuz. Onun yerine bir tanesini bulduktan sonra 3'e bölünme kuralından bahsediyorsak 3 3 ekleyerek gidebilirsiniz. Mesela 4'e bölünebilme kuralından bahsediyorsak 4 4 eklersiniz. Dolayısıyla A 0, 3, 6 ve 9'dan biri olabilir. 3 basamaklı AB 3AB sayısı da 11'e bölümünden kalan 5'miş. Şimdi 11'e bölümünden kalan 5 ise ne oluyordu? Artı, eksi, artı diyorduk değil mi? Sağdan başlayarak. Yani B artı 3 artıları topladım. 10'dan eksileri çıkardım. Bunun ne olması lazım? Tam bölünüyorsa 0, 11 ya da eksi 11 olması lazım. Ya da 11'in katları yukarı veya aşağı doğru. Ama kalan 5 ise ya 5 olacak ya bunu 11 ekleyin 16 olacak çünkü bazen buna da lazım oluyor. Ya da 11 çıkarın eksi 6 olacak. Bu üçünden bir şey olacak. Dolayısıyla 3'ü bu tarafa attığımız zaman B eksi A ifadesi ya 13 olacak ya 2 olacak ya da 3 attığımız için eksi 9 olacak. Bu üçünden biri olacak. Şimdi bakalım o zaman A'ya her verdiğimiz sayıya göre B ne olabilir? Buna bakmamız lazım. A'ya 0 verdiğimizde ki A'ya 0 verebilir miyiz? Evet verebiliriz. Çünkü B A diyor. Burada A yüzler basamağında değil. Burada ona dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer A yüzler basamağında olsaydı A'ya 0 veremezdim. Ama bu durumda verebilirim. Çünkü sıfırdan farklı demiyor. O zaman A'ya 0 verirsem B 13 olamaz çünkü rakam. Eksi 9 da olamaz çünkü rakam. O zaman tek ihtimal B'nin 2 olması. 2 eksi 0'dan cevap 2 olması için. Demek ki A'ya 0 verdiğinde B 2 oluyor. Burada A, B sıralı ikililerini yazalım.
Sonra 3 olduğunda A'ya 0 vermiştik. Şimdi A'ya 3 vereceğiz. A'ya 3 verdiğimizde yine şimdi B eksi 3'ün 13 olması için B'nin 16 olması lazım. İmkansız. Eksi 9 olması için eksi 6 olması lazım. İmkansız. Tek imkanlı olan şey B'nin 5 olması. Yani o zaman A'ya 3 verdiğim zaman B'ye 5 veriyorum. Ya aralarındaki fark 2 aslında da burada bir şey göstermek için bunu yapıyorum. Çünkü bir tane bazı sorularda ki ÖSYM'nin son sorduğu bir soru vardı. Orada gözden kaçırıyorsunuz. Orada mesela sonuç 11 olabiliyordu. Yani 11'e bölümünden tam bölünüyordu ve bu 0 sadece 0 olmak zorunda değil. 11 de olabiliyordu. O yüzden bu gözden kaçıyor. O önemli. O yüzden onu antrenman olsun diye bunu göstermem gerekiyor. A6 olduğunda tekrar bakıyorum. 13 olabilir mi? Olması için 19 olması lazım. Olamaz. Eksi 9 olması için yani eksi 6, B'nin eksi 3 olması lazım. Yani B eksi 6'nın 13 ya da eksi 9 olması için olmuyor. 2 olması için de 8 olabilir. Yani A6 iken B8. Şimdi bakın burası önemli. A9 iken şimdi A'ya 9 verdim. Yani B eksi 9'un ne olması lazım? 13, 2 ya da eksi 9. Şimdi baktığımız zaman 13 olması için B'nin 20'li bir şey olması lazım. 22 olması lazım. Olamaz rakam. B 11 de olamıyor. Bakın burada hep 2 2 toplamıştık gitmiştik. İşimiz kolaydı. Ama burada şimdi B 11 olamıyor. Çünkü B rakam. İşte burada göz ardı ettiğiniz husus burası. O yüzden gösteriyorum. Artık B bu ve bunu sağlamıyor ama bunu sağlayabiliyor artık. Yani B ne olabiliyor artık? Mesela bunu eksi 9 olması için B'ye 0 verebilirim değil mi? Yani demek ki ters döndü. A 9 iken B 11 değil de 0 olabiliyor. Bu şimdi işimize gerekmeyecek ama ben yine bunu göstermiyorum. Neden gerekmeyecek? Çünkü B bakın ne olamaz? Yüzler basamağında olduğu için, burada 3 basamaklı dediği için B 0 olamaz. Yani bu ölü doğmuş bebek gibi bir şey oluyor. Ama bu bilgiyi kaçırmamanız için burada üzerine basmak için bunu detaylıca buraya kadar getirdim. Şimdi dolayısıyla bunlar olabiliyor ve bize bunun 9'a bölümünden kalanı soruyor. 9'a bölünme kuralı neydi? Rakamlar toplamı 9'un katı olacaktı. Yani bize 2A artı B'yi soruyor. Çünkü 2 tane A bir tane B var. Bu durumda bunun için 2 çarpı 0 0 artı 2 2 oluyor. Bunun için 6 artı 5'ten 11 oluyor. Bunun için 12 artı 8'den 20 oluyor. Bunların hepsinin 9'a bölümünden kalan 2'dir arkadaşlar. Bunun da 9'a bölümünden kalan 2. Bunun da 9'a bölümünden kalan 2. 20'nin de 9'a bölümünden kalan 2. Dolayısıyla hangisini seçersem seçeyim BAA sayısının 9'a bölümünden kalan 2 olmuş oluyor. Sadece bunu seçersem farklı olur ama bunu da seçemiyorum. Çünkü B dediğim şey sıfırdan farklı olmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız 2 olmuş oluyor.